Arkadaşlar bugün yeni videomuza geldik. Yine bir iki tane arkadaşım var. Aramızda Ebran ses ver.
Merhaba.
Bir ses ver.
Alo.
Aslında diğer videoda da vardı kendisi. Şimdi yine bir piyasa yapacağız. Ben birdim.
Ben ikiydim.
Melih de üç maalesef. Şimdi biz ee, rota belirleyip hemencecik geliyoruz. iki bir. Evet arkadaşlar, konumu belirledik. Şimdi konumu belirlediğimiz yere gidiyoruz. Atlayın çocuklar arabaya. Ben ikisi Tofaş. Neden aldım diye sormayın, bilmiyorum.
Benimki benim benim karakter bile yavaş.
Hemen gidiyoruz. Bu arada Emirhan yola yola çıkalım. En öne geçeceğim ben bu arada.
Oğlum ben arkandayım zaten.
Eren video çekiyorum, Eren önüme geçiyor.
Arabanın önünde maşallah yazıyor. İlginizi çekerim.
Eren çok hızlısın.
Basayım mı, ne yapayım?
Oğlum o kadar
Ya ben aga bir tane McLaren var, bir tane Ferrari var. Ya arasına nasıl Tofaş girmiş ben anlamıyorum ki. Neyse.
sen seçtin.
Ben seçtim zaten, o doğru.
Hı, hadi.
Basayım mı, ne yapayım?
Bas. Allah Allah.
Bak geçmeyin ha.
Ya Emirhan.
Ya ne yaptınız yine, kaza mı yaptınız?
Yok yok rahat ol.
Aman.
Eren araba kendini zor taşıyor. Bir fren yapsa ben öldüm ama.
Ya Emirhan küfür etme ya.
Emirhan annem oluyor.
Geliyor musunuz?
Yok.
Emirhan bekle.
Ben geliyorum geliyorum şaka yaptım.
E tamam geliyormuş. Agam yüzün altında gidin, tamam mı?
Ya oho dur kilometre koyuyorum.
Oğlum.
Dur hız ayarlamaya koyuyorum.
M P H en hızlısı değil mi?
Tamam yüzü ayarladım.
Pardon pardon.
Yüzü ayarladım ben hızı.
Tamam. Ben zaten şu an ben sadece doksanda gidebiliyorum.
Bak orada solda.
Ya Emir sen ne ara ikinci sırayı kaptın?
Melih ne yapıyorsun kanka?
Melih.
Oğlum yüze bak yüzü ayarladım gidiyorum ben. Kaça düşüreyim?
Kanka elli altmış kırka falan düşür ama basmıyor zaten.
Ya Emirhan küfür yok dedik Allah'tan değil mi ya?
Küfür etmedim ben.
Ya oğlum kaçta gidiyorsunuz? Ben yüzü sabitledim.
Sen sabitledin mi direkt?
Evet sabitleme var ya.
Niye sabitliyorsun?
E yüzde gidin diyor.
Yüzü geçmeyin dedi.
Ya ben nasıl geçmeyeyim? Yüzü geçmeyince de böyle oluyor işte.
Arkada mı kaldı o Emir?
Ya
Ha,
Melih bayağı arkada kaldı. Ben şimdi sen bir fren yapsam ben öldüm.
oğlum bir hız belirleyelim de hepimiz o hızla aynı anda gidelim.
hadi bir seçin aga.
Eren hızlı gitsin, Eren hızlı gitsin. Eren en önde. Eren yönetiyor abicim konvoyu.
Hem YouTuber da benim bir tane daha YouTuber vardı.
Ya giden gitsin ya.
Yo şu tofu, Tofaş'ın Tofaş'ın karizma, karizmaya bak.
Dur ben sağ şeritte gideceğim. Sen de sol şeritte git. Emirhan.
Tamam.
Ya.
Sıkıntı yok. Bir yere çarptınız mı?
Ben
Biriniz şeyden gitsin, yandan gitsin. Sola girsin birisi, birisi sağıma girsin.
ben sağa gireceğim abi.
Ya.
Agam burada dümdüz basın.
Eren arabadan düşüyorsun ha sen.
Yok oğlum, senin telefona öyledir. Bak birazcık basın ama beni geçmeyin. Ben zaten şu an sizi...
Eren iki yüze falan gidiyorsun ha.
He?
iki yüze falan gidiyorsun.
Ben mi?
Ha. Kaçta gidiyorsun?
Abi ben geçeceğim tabii, ben Tofaş'ım. Tövbe tövbe.
Ben basmıyorum.
Arkadaş şu an var ya, mahalleyi beslemek için götümü yırtıyorum.
Abi ben altmışla gidiyorum ya. Dayı alt.
Emirhan yavaşla.
Kanka. Bir anda fren yap.
Bak şu an ben gazı bıraktım. Ben şu an gazı bıraktım.
Niye?
Ben de bak.
İçimden geldi.
Ya oğlum bas işte ya.
Tamam.
Uzun yol zaten. Full bas.
Melih içime girmiş oğlum.
Yo, ben sol, sol şeritteyim oğlum.
Melih arkamda oğlum.
Senin telefon öyledir.
Oğlum şu an Melih ile Emirhan yarış mı yapıyor lan arkada?
<laughs> Yok. Eren'in bagaj açıldı.
Eren çok yavaşsın şaka maka ya.
Kanka.
Ha.
iki yüzle gidiyorum şu an.
iki yüz elli ile gidiyorum ben.
Ama seni geçmiş. iki yüz elli.
Baga giriyorsun Eren.
Baga giriyorum derken.
Geriye gidip ileri gidiyorsun.
<laughs> Glitch oluyorum kanka, hileyim.
Bir frene bastım.
Yeter ulan yeter.
Birisi yeter diyor ama inşallah beni geçmez. Şu an benim de şu an benim şey var ya.
üç yüz.
Oğlum biri arkam lan, biri beni geçti.
Ben dur yavaş yavaş.
Ben de geçmiştim işte.
Sarhoşun fılız adınla yıldız kalıyor.
Abi ben arkadan gidiyorum ya.
Alo.
Biri arkamdan var ya, ekmek kovalarmış gibi köpek kovalıyor. Baksana oğlum.
Ekmek kovalarmış.
Kırmızılı bir araba sen misin?
Ekmek kovalarmış gibi köpek nasıl kovalıyor?
Ha. Aha, arabaya yakıt doldurun. Abo. Devam. Bizde para bol. Ya Emirhan geçme artık, geçme geçme.
Ya Emirhan geçmesene ya.
<laughs> Yazık ya.
<laughs>
Az önce.
Durun durun durun.
O Eren nereye gittin anasını satayım.
Eren nereye gidiyorsun?
Ben arkada.
Ya yakıt doldurun diyor, kendi basıyor gidiyor ya.
<laughs>
Ya bir şey olmaz oğlum, biz de para bol, para veririz.
Oğlum ora benzinlik mi?
Aa bura alınıyor lan.
Oğlum zaten yol üstünde bir tane benzinlik vardı.
Al.
E bura işte.
Da.
Allah'ım ben oradan mı bahsediyorum? Buradan bahsediyorum.
Tamam basak bas o zaman bas.
Dur dur benzin alayım ben yine de de.
Ya ben ileridekinden alıyorum. Oğlum benzinlik yok ileride, iyi misin?
Çok uzak oğlum o.
Oğlum benzinlik yok ileride.
Bekleyeceğim.
Oğlum sen sen görmüyorsun. Oğlum arabanın fara gitmiş.
İleride benzinlik yok Melih, bekle beni.
Ya.
Bu çok yavaş dolduruyor ya.
Ben risk atmayacağım.
Yarıya geldi daha yeni.
Ya ben aldım.
İleride benzinlik yok ha. Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Oo Eren orada var tabii. Eren dön Eren göbeğe gelmiş oğlum.
Gidecek mi oraya?
<laughs> Allah'ım ya.
Gitmek. Ben arabayı tamir ettireceğim. Tamir yeri var mı?
Neyse para vereceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Ben basıyorum Emirhan.
Tamam.
Oğlum konum buraya gösteriyor ama inşallah yanlış göstermiyordur.
Ben zaten.
Yok doğru gösteriyor.
Hızlı.
Evet.
Bekleyeyim mi?
Beklesin.
Gülü sevdim dikine battı seni sevdim götür kalktı.
Gidiyor musun Eren ya? Biraz. Gidiyor musun şu an? Ha.
Gidiyorum.
Buradan gireceğiz. Oğlum! Bu haritada ne karışık ya. Siteye girdim yanlışlıkla herhalde arabayla. Burası kaslı bir şey var. Hemen sinyal verelim.
Ananın çok.
Kayıtta.
Hiç gelmiyor valla.
<laughs>
Yolu karıştırdım ha. Neyse buradan geçelim.
Ben yolu karıştırdım ya.
Siz neredesiniz?
Dönüşü tek.
Ben şehire girdim.
Ben dönüşe girdim şu an.
Ben direkt şu... Aha yakıt yok diyor. Bir şey olmaz aga. Paramız bol. Fullledik aga.
Ben fullledim ya.
He, iki dakikada fullledim. Yani bir saniye.
üç saatten
Para verdim oğlum ben.
beri.
Of zengin ya.
Ya ben niye duvara girip girip duruyorum anlamıyorum ki ya.
Zengin ya.
Ben size yetişemiyorum.
Bu arada geleceğimiz yer havalimanıydı. Ben size söylemedim.
Oha sürprize bak.
Allah Allah. Zaten gelmişiz daha niye söylemeyeyim? Neyse.
Aa tezgah lan bu.
Neredesiniz oğlum?
Duvara girdin değil mi?
Girmedim de yani biraz sürttüm, frene bastım.
Hemen şöyle dönelim.
Neredesiniz siz?
Biliyor havalimanı biliyor musunuz havalimanında uçaklar var.
Ben göremiyorum.
Ha.
Size mi diyorum ben izleyicilere diyorum.
Çok az yolum kaldı.
Ben geldim oğlum.
Çok az canım kaldı lan.
Çok az.
Ya bir şey diyeceğim. Hani burada giriş vardı?
Aa bu.
Burada giriş diye bir şey yok ki.
Melih bekle beni, ben geliyorum.
Tamam bekliyorum bunu.
Oğlum burada cidden giriş yok. Melih vereceğim konumu.
Ya map'te öyle gösteriyor.
<laughs> Komik şey seni ya. Oy. Tofaş baba produr aga ya. Ama birazcık farları gitmiş. Ya bir şey...
Bas.
Oğlum burası, buranın girişi yok ki.
Lan nereye? Aa, oradan mıymış o? Duvara girdim.
Oğlum buranın vallahi girişi yok. Şu an var ya Mevlana gibi
Nerede bu?
Oradan.
döndüm burada.
Ya.
Nereye gidiyorum?
Orada mal.
Girişi burası.
Giriş mi varmış orada?
Evet.
Ana ben körüm.
Eren hatırlıyorum, buraya tırla girdin çıkamadın.
Yo çıktım.
Allah.
İyi çıkmış bak.
Tabii oğlum.
Ee, buradan uçacağız, uçacağız mı?
<gasps> Gülü sevdiğim diki.
Hadi dönek.
Abi dönüp kalkıyordum oğlum.
Allah'ı senin var ya. Benim şu me mekana girek hadi.
Bizim yer.
Yakın oğlum orası.
Eski yer.
Neyse gidelim.
Hmm, ağaca gireceğim.
Aa, orada buluşuruz o zaman.
Aa doğru. Ben arabayı yaptıracağım.
Ben yapacağım.
Ben de.
Ben.
Benim arabam zaten felç olmuş.
İyi hadi ben orada buluşuruz.
Tofaş da az yakıt ediyor.
Şu ana kadar.
Sadece şu an dümdüz gitmem lazım. Lan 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 gireceğim birazdan.
Bom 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 diye diye.
Yeah.
Eren sen dönüşe girmeden ben senin yanına gelirim. Aa, geldim. Yanındayım. Ve geçtim. Ananı avradını. Dönüş kaçırdık lan.
<laughs> Yanlış yere giriyor.
Lan nereden?
<laughs> Yanlış yere giriyor.
Aa, ileriden de dönüyor.
Nasıl kandırdım ama?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Burada.
Orada tamirci oğlum.
Sen nereye gidiyordun ki?
Ya Eren ya, para aldığımız yere gidiyorum ben.
Evet oğlum ben biz oraya gidiyoruz Eren.
Eren de tamirciye gitti anasını satayım. Ben ne
Sen niye beni takip ediyorsun ki? Ben onu anlamadım.
Sen ben de seni takip ediyorum, ne bileyim.
İçinden mi geldi?
Evet. Ben gidiyorum o.
Ben ne diyorum hani?
Ya sen şey misin? Mauro Icardi misin? İçimden geldi diyor ya bir de.
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum ben burger'a.
Ne?
Burger var ya burger. Oraya gidiyorum.
Tamam.
Yemek yeri.
Yok kanka şey sosisli yeri.
Ha, para, para kazanıyoruz ya orada.
<laughs> Yoksa
Karın karın doyun karın diye bir şey var, tamam mı? Karın diye bir şey var. Onu doyurmak için bir yer, anladın mı?
Yemek yeme işi işte.
Bir mekan. Para ödemek gibi bir yer.
Ay anasını, araba takla attı
Anladın?
Yok.
ya. Ay dur şöyle.
Bu arabaya ne olmuş ya? İki saatte bir kayıyor.
Duracağın yeri sikeyim.
Allah'tan bir küfür yok dedik. Burayı şimdi vak vak edeceğiz ya.
Ben edeceğim onu belki.
Yok oğlum.
Ben geldim birader.
on birinci dakikada küfür etmek ne oğlum ya?
Ben de geldim.
Ben sen var ya linç yiyeceğim.
Kim?
Ben. Aslında şu an bile linç yiyebilirim de Allah'tan vak diye bir ses var.
YouTube izlemiyor. En azından YouTube videoları izlemiyor da ne çarpmıyor.
Gülü sevdim, dikene battı seni sevdim.
Götün kalk. Vakla yaparsın. Bak. Bak.
Bu arada her iş vakla olmuyor ha. Böyle yüksek sesle küfür edersen vak işe yaramıyor.
Hmm.
Lütfen deme.
Biz sana video çekiyoruz ya.
Dört yanlar
Emirhan
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Orduya.
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz harbiden?
Video yirmi beş otuz dakika oldu.
Oğlum o kadar uzun yapmayalım, izlenmez. Çok sıkıcı olur. Bitirelim.
Tamamdır. Ya şu. Ya sen ne arıyorsun orada ya?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Tövbe estağfurullah.
Ben çok aranıza girersem iyi olur.
Güzel olur diye bir
Ben de inat ettim, ilk yeri kapacağım.
Ya senin.
Ben senin, ben geri geliyorum. Yol benim arkadaşım.
Ya ee. Ya bak yine yaptı.
Arkadaşım ben park yapacağım.
Ya sen onu bak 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 edeyim ya. Park et hadi.
Ay edemedim ayol.
Ya solumuza park etsene.
Yok ben inat ettim abi.
Ah, Eren küfür ediyor.
Araba gitti abi hayran.
Eren sövüyor oğlum.
Benim arabaya baksanıza, hepinizin size ar- arasında ben. Geri gelmiyor.
Evet arkadaşlar, arabayı küçük sinirlendirdim. Emot atıyorum. Seviyorum. Her şeyi yapıyorum.
Bu ne ya?
Ağlayın.
Öpeyim seni.
<laughs> Kendi arabanı özel. Ya sen ne yapıyorsun? Kendi arabanı önüne geçin. Ya bak öpmek <laughs> için.
Merhaba.
Öpmek için değil oğlum arabanın.
Ferrari benim arkadaşlar.
Ferrari.
Şöyle.
Kral bir.
Topaç benim.
Tamam, Ferrari benim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye bye.
Kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.